Bülbül aşık güle, aşık güle, güle.
Çok güzel, dillerine sağlık.
Göz yaşını da damladır güle güle havar güle. Sevdiremedim de gönlümü sevdiğime, sevdiğime. O da aşık olur bir gün bir gönüle havar gönüle. Gücenmem de sevdiğim gönüle havar gönüle, gönüle. O da aşık olur bir gün bir gönüle, bir gönüle. O da aşık olur bir gün bir gönüle, bir gönüle. Sevdirsin de gönlünü sevdiğine, havar sevdiğine. Sevdirsin de gönlünü de sevdiğine, havar sevdiğine. Gücenmem de sevdiğim gönüle, havar gönüle, gönüle.
Değil mi Hacı Baba? Dillerine sağlık.
Hayır. Sağ olasın, bir dinle bakalım.
sekizinci ayın on biri iki bin on üç Ramazan Bayramı'nın sonu.
Ha, dördüncü, dördüncü.